Ver ki yirmi kelime. Bu arada şefler çok konuşamaz, haberiniz olsun.
O zaman dur. Ee,
Çok konuşma Tolga.
Aha, penguen mi gördüm lan demin?
sana iki, iki, iki kelime verebiliyorum mesela.
Aha, kanka mal dedi, pengueni anlayayım. Penguen sesi. <laughs>
Bu ne lan?
Verdim.
Etekli kız.
Tolga çok konuşma ya. Tolga, sesler konuşamıyor.
Eee, ejderha değil, gılgıl ekleyelim. Eşkıya olabilir. Maskara <laughs> olabilir.
Etek, oğlum etekli kız ne alaka kanka?
<laughs> Adam olabilir.
<laughs>
Saz olabilir.
Kanka sil onları.
Milyoner olabilir. Allah Allah. Mezarcı olabilir. Eee sonracığıma eee etekli kız.
Yok pirinç olabilir.
Kupon olabilir.
Oha kanka adam akıllı yapsın Tylex.
<laughs>
<laughs> Lan bir vardı.
Kanka kral olabilir.
Evet olabilir.
Kral olabilir. Kral olabilir.
Ha, şükür.
Cytex öyle bir kelime ver ki
Şükür yani.
Bildi mi?
iki kelime bilelim.
Şükür yani Allah'ım ya.
İki kelime bileceğim.
Arkadaşlar ben bunu birine kadar acaba bir şans hayatı alıp mı gelsem? Hmm. Yok ya.
Adam, ya adam gitti tesbih yaptı, gırgır yaptı, ejderhayı seçti, onu seçti, bunu seçti.
Pamuk Prenses ses.
Bu ne oğlum?
Twitter ve Max'e şimdi Pamuk Prenses ile ilgili iki tane kelime bulacaksın.
Hmm, Pamuk Prenses.
Hangi kelime olabilir?
Tamam işte biliyorum da bu nasıl bir kelime oğlum? Nereden bileyim ben bunu?
Sepet.
Hmm.
Oğlum çok mantıklı gidiyor Q ya.
Bence ejderha.
<laughs>
Aynen kanka çok ilgisi var ya. Aha.
Ee, nişan.
Celtics'in beyniyle düşünün arkadaşlar.
Şimdi kral olabilir, kral olamaz.
Ne kadar mal olur. Kupon olabilir arkadaşlar. Pamuk Prenses kupon oynuyordu.
Bence ejderha bu arada.
Tylex, şimdi Tylex, sana, Tylex sana öyle bir şey yapacağım ki iki tane cevap bileceksin.
Ejderha mı? Ne alakası var? Pamuk Prenses ejderha alakası var mı?
Harbi ya. Ne alakası var?
İşte bence kule bu arada. Çünkü Pamuk Prens ben kuleye basıyorum. Aha. Bildim lan.
Bayağı Celtics ye- yemin ediyorum gerizekalı. <laughs> Bu çocuk yemin ediyorum mal bak böyle.
<laughs>
Bak böyle mal kelimesinin açılımı Celtics olması bence lazım.
Tamam tahmini bitiriyorum ben.
Zaten öyle ki. Aha.
Bu arada Celtics eğer
Ya niye tıkladın?
Aa geri zekalı.
Celtics, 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 Celtics eğer
Niye tıkladın? Niye tıkladın Kiviti?
Ne ne oldu?
mesela önceki kelimeden mesela bildiğim bildirmediğim bir kelime varsa mesela e, bildirmediğim bir kelime varsa altı iki veriyorsun ve kendi kelimeni yaz, dört kelime ver mesela, öyle yapabilirsin ama bilmiyor e, e, eğer senin demek istediğin eş, Pamuk Prenses eşya kule değilse öyle yap ama başka bir şeyse
Kanka tıklama böyle. İki kelime vermiş bitireceğiz tahmini.
Tylex, Tylex,
yapma. Hı.
Tylex.
Hı.
Bak bunlardan iki tane şey bilirsin. Bak ben sana söyleyeyim. Bundan iki tanesi bilirsin. Çok basit.
Hmm. Müzik, kedi benim.
Ya ya adam akıllı adam akıllı yap. Adam akıllı yap.
<laughs>
Adam akıllı yap.
Bence kupon müziktir.
Ha, çok kolay. Onun ya, tamam güzel.
Bence kupon müziktir bu arada.
Bir tanesini bildin. Bir tanesini bildin. Oha kanka. Kanka müzik.
Kanka affedersin de. Ya bak hani üç harfli tamam. Heh. Tamam. Yap artık seç artık. Se ebenin kanka yani. Heh.
<laughs>
Şükür Allah'a şükür ya kanser oldum.
Tespihe bastırdım var ya, tespihe bastım.
Kanser kanka kanka, kanka ka- kanser bahçe gibi oldum ya yemin ediyorum Fenerbahçe.
Sakin şimdi altı kelime verirsin değil mi Celtic tekte?
Ee, e, altı verir verir.
yüzde elli ve iyi ki doğdu. Kanka üç kelime bu. dört kelime hatta. Oha! Kanka.
Kanka hadi de kanka affedersin yürü git yani.
Sonra bizim de dört kelime hakkımız var. dört kelime bir şey kullanabilirsin.
Tamam.
Ya niye tıkladın?
Tamam yanlış.
Niye tıklıyorsun?
Ben... <laughs> Tamam.
Ya niye tıklayayım? Ben oynamıyorum.
Aa, bir dakika. Ne yapıyoruz ben anlamadım.
Bu arada bizim de dört kelime hakkımız var bu arada. Tolga.
Tamam bekle.
Ya ben oynamıyorum ya.
Tamam bekle.
Cytex malı kanka.
<laughs> Ben anlamadım.
Cytex'i niye şef yaptınız ki mesela?
Ya ben oyn...
Ya ben ne yaptım? Küveti tıkladı, ben tıklamadım.
Kardeş dört kelime yazsın. dört kelime. Ama gerçi Twitter sen niye kediye bastın oğlum?
Kanka bak şimdi.
Düşün, ekip arkadaşına düşün. Mesela de ki mesela bu olabilir mesela.
Ben anlamadım ki oyunu.
Kanka konuşacaksınız, ona göre seçeceksiniz.
Kanka hadi.
Ağız iç
Oha.
He,
kanka e, seçeneğimiz var. O dört kelime kullandı. Biz de dört kelime kullanıyoruz. Ağız içi silah kulak.
Ya
kral olabilir mi? Robot lan.
Ağız içi.
Robot belki. Boğaz. Evet. Nişan.
dur.
Mezarcı.
Dur oha.
Tamam. Güzel.
Oha.
Güzel.
Robot.
Ne? Boğaz oğlum.
Dur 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 sana dur sana.
Hayır ya. Ben
Dur bekle.
Kim seçti onu?
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Enti.
Değil miydi ya?
Hiçbir şey tıklamayın ben bileceğim. Hiçbir şey,
Ağız içi.
Kanka
Ağız.
İki kelime kullanabiliyoruz değil mi?
hiçbir şey tıklamayın ben bileceğim.
Gelece ya şey yapabiliyoruz değil mi? Eee, iki kelime.
iki kelime aynen. İki kelime.
Ağız içi ne ya?
Önceki dur dur. Önceki s- şey yaptığım ipucuyu da düşünün. Lütfen.
Mezarcı.
Dur dur.
Sen bir tane istedi zaten, bir tane bir. Aa, altı biri düş altı bir yaz kanka.
Riske atacağım. Dur dur riske atacağım. Dur dur riske atacağım.
Ben şef olayım anlarsın.
Oh.
Hayır ya. Neyse tamam.
Ya.
Dur bekle ben şimdi şey yapacağım.
Eee.
Önceki kelimeyi niye düşünmediniz siz?
Bekle. Dur.
E, e, bitiremiyorlar ki.
İki kelime veriyordum kanka.
Sen iki seçeneklik verdin adamı.
Hayır, dört kelimeli olan vardı ya hani.
Tamam işte adamla iki kere üç kelimeli lan. Pardon iki kelime. Ha dört kelime evet tamam tamam. Tamam da oğlum sen iki hak verdin ya, iki hak seçebiliyorlar senin.
Ya tamam beyler ya.
Sen öyle verdiğin için öyle seçiyor.
Hadi be Tolga ya. İpucunu versene.
Kanka bak ikisini de, ikisini de bilirsin. İkisini de bilirsin.
Ölü Dağ. Mezarcı.
<laughs> Daha. <laughs>
Evet.
Hayır hayır ikisini de bilirsin. İkisi de ayrı ipucu.
Ölü. Mezarcı. Benim altı birim vardı. Bu altı bin nerede? Ağız içi. Ağzın içinde ne varsınız? Kız kız. Uşak ol.
Kanka kanka
<laughs>
Ağzın içinde ne olabilir ya?
kanka a, bak küçük bir ipucu verebiliyor muyum? Küçük bir ipucu verebiliyor muyum?
Hayır, hayır,
Hayır, hayır.
Tamam tamam okey vermeyeceğim.
hayır.
Tamam vermeyeceğim.
Tolga seni linçleriz burada.
Ağzın içi gırgır gibi diye bir şey duymadım ben.
Tamam.
Bunu eliyorum. Tesbih ediyorum zaten. Eşkıyayı eliyorum zaten. Ağız içinde eşkıya mı olur?
<laughs>
Maskara. Olamaz zaten. Maskara ne alaka? Milyoner olamaz.
Pirinç.
Pirinç belki. Pasta belki. Penguen olamaz.
Pasta. Pasta çok severiz.
Makara ağız içi. Makaranın ağız içi alakası yok. Kanka bu ne anlatmak istiyor ya oradan?
<laughs>
Kanka.
Cytex öyle bir şey yaz ki üç kelime bilelim hadi.
Ağzın içinde ne olabilir ya?
Kanka şöyle söylüyorum. Kanka ben bir
Kanka
Cytex öyle bir şey yaz ki üç kelime bilelim.
tanesini bileceksin. Ben bir tanesini bileceksin ama iptal ettim kanka.
Ben bir tane vereceğim, bir tane vereceğim.
Tamam bu.
Oha kanka.
Aha.
Oha.
Penguen.
Dur, dur, bekle, bekle.
Altı birini say arkadaşlar, düşünün.
Yes! Tek attım.
Tolga önceki kelimeye boş ver. İkisini aynı anda bilebilirsin ama ikisini aynı anda bildirmeye bak.
Kanka bak şimdi hazır mısın? İki tane aynı anda. Al bil.
Şaka yaşlı. Şaka yaşlı.
Şaka açtı. Ya oha ya. Yuh be.
Şaka.
Kanka bunları bilirsin. Çok net kanka.
Makara. Makara net. Şaka. Yaşlı.
Uşak.
Uşak yaşlı mı olur abi?
Kanka bak yaşlı gel bak.
Uşak mı?
Yaşlılarda kanka.
<laughs> Uşak.
Yaşlılarda
Tesbih olur. Uşak olamaz oğlum.
değil.
Uşak genç de oluyor, yaşlı da oluyor.
Kanka yan, lan yanlış yönlendirme yapmayın kanka. Tyler sen bildiğini seç.
Pasta ya.
Yaşlı da mantıken burada tesbih olur. Yes! Yes!
Yes işte bu be işte bu.
Yes! Oğlum siz pastayı niye seçmediniz?
İşte bu.
Zaten pasta sizin kelimeniz olduğu çok belliydi ki zaten.
Ben bunu söyledim zaten.
Yüz...
Pas dört kelimeden sonra dedim ki önce kelimeleri kelimeleri de düşünün dedim.
Evet. Bak yüzde elli ve iyi ki doğdun bak.
Bunlar düşünmedi.
Yüzde elli ve iyi ki doğdun diyor. İyi ki doğdun ne olabilir arkadaşlar iyi ki doğdunla ilgili?
Ben bunu söyledim, anlamıyorlar.
Ya onu, onu, onu nasıl bilemiyoruz kanka? Onu nasıl
Şimdi sizden birisi şef olsun.
Ben anlamam.
Ben şefim. Max ya da Küvit'i şef olsun.
Hayır sen Hayır
Ben alayım mı?
Max'e şef ol.
Ben alayım mı?
adam akıllı ipucu ver. Bak ben sana adam akıllı ipucu verdim bak.
Tamam Küvit oldu.
Hakimiyet iyi iş yapalım bak.
Yayından bakmayın. Yayından bakmayın.
Yayına bakmayın harbiden. Aha.
Nasıl şey yapıyor?
İlk bende mi? Ta, e, sıra geldiğinde sen düşün, kelimeyle uy- uydurmaya çalış.
İlk sen de hadi Tyler hadi Tyler. Hadi Tyler.
Ben anlamadım öyle bu oyunu.
Hadi, hadi adam akıllı Tyler. Hadi adam akıllı.
Çok değişik şeyler var ya. Bakalım. Hadi.
Hadi ya, iki saat sizi mi bekleyeceğiz?
Ben mikrofonu kapatıp düşüneceğim. Tamam.
İki saat sizi mi bekleyeceğiz?
Hadi düşünem artık. Ya adama. Dur bakalım ne yazacak acaba, çok merak ediyorum. Mikrofonu kapatıp düşüneceğim işte. Kesin.
Ha, şimdi anladım lan.
Ee, düşünüyorum, bekleyin arkadaşlar. Hmm, inşallah buna gitmezsin ya.
Sanırım anladım oyunu.
Of. Deniyorum.
Dene bakalım. Kolaya gitti. Oha. Kanka şimdi ee, kafadan buna git değil de şu olur.
Ha, şimdi anladım oyunu.
Ee, şu olabilir. İki tane dedin değil mi? Ha, bir dakika o zaman iyi bakalım.
Ee, Küveti senin amacın maviliğe bildirmek. Diğerlerine bildirme. Bak siyah bildirseniz diye kaybediyorsun mesela. Siyah bildirmeyeceksin, kırmızıya da bildirmeyeceksin.
Anladım anladım.
Kanka şunu diyorum. Bu okey. Tamam mı? Şunu diyorum bir de yes. Güzel.
Çok güzel.
Tamam. Çok iyi. Tahmini bitir.
Allah'tan gitmedi ona ya. <laughs> Bana gitmedi, kafası karışabilirdi. Şimdi, şimdi yazıyorsun, tamam mı?
Oğlum biz iki tane, oğlum biz bu arada, biz bu arada, biz bu arada iki tane bildik ha. Niye bir tane bildik saydı?
İki tane birlik sağlıyor. Dokuzluk biz. İlk baştan dokuz oluyor. dokuz kelime oluyor ilk baştan.
He, o zaman onlar niye sekiz oğlum o zaman?
Soğuk.
Tamam, ondan sonra başladıkları için.
Ha.
Sekizli.
Kanka dondurma var. Ee, ama şey de var kanka.
Aynen.
Ee, nasıl konuş konuşa konuşamıyorum. Gökdelenler de soğuk. Gökdelen de olabilir.
Hayır kanka ya. Bence su dondurma.
Ben gökdeleni seçtim. Seçemedim.
Sadece e, Küveticiğim mesela sen onu bildirmek e, mesela mesela sen önceki de başka bir şey bildirmek istiyorsan bunların ikisinden hariç altı bir yazıp e, üç veriyorsun mesela.
Aynen.
iki yerine üç veriyorsun kelime olarak.
Kanka hadi güzel bir şey yaz da yapalım. Hadi.
Tamam.
Hadi hadi.
Biz kırmızılık değil mi?
Evet.
Siz mavisiniz.
Aha.
Şunu alsam çok saçmalanmıyor.
Bence dene. Nasıl olsa ilk eli kazandık. Aa, mide.
İki kelime veriyor. İki kelime verebiliyorduk değil mi?
Evet. üç dört beş falan filan vermeye çalışabiliyorsan.
Hı hı.
Yok.
Hadi bakalım. Var
İnşallah gitmez başka bir yere ya.
But easy come and easy.
Oha lan bir dakika. Hmm.
Okul alfabe.
Oh.
Kanka.
Hı.
Eee,
Anladım, anladım. Anladım, anladım, anladım.
kanka ben de anladım da.
Anlamadım, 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 anlamadım.
İnşallah anlamazsın. İnşallah anlamazsın.
Ben anladım kanka.
Kanka başka bir şey yok zaten, anlarsın Tolga, düşün.
Düşün.
Kanka şundan şüpheliyim. Aa, yani okul alfabe.
Ayakkabı.
Kanka kessene sesini sen ya.
Ne ya? Kendi kendime bir şeyler söylüyorum sana ne?
Kanka ben burada bir şey düşünüyorum şu anda.
Oo.
Sen niye konuşuyorsun?
Ne yani konuşmak yasak mı?
Yasak.
Tamam efendim ya hemen söyleyin susarız.
Kanka bence şu da olabilir ama. Ben birinde bunu diyorum. Kanka diğerine de bu derim. Yes. Çok iyi. Açmayın arkadan bir şey. Çok iyi.
Oh.
Güzel güzel tamam. Ay Allah'ım yarabbim. Ay.
<laughs>
Yemin ederim ya insanı illa sinirlendirmek kendine geliyor yapıyorsun. Yapma be vallahi hani. Kaç yaşında adamsın kanka ya yapma.
Kim ya?
Hayır belli oluyor kanka yani hani kimya mimya deme yani. Dur tahmini bitiremedik.
Easy come.
Evet hadi sana güveniyorum.
Hadi bakalım.
Bana güvenmiyor yani çıkıyorum ben.
Ya bunlar nasıl hep iki kelime verebiliyor ya? Hiç tıkamıyorsunuz ya.
Bu olabilir. Eee, opera olabilir. Ondan sonra Gulyabani diye bir gösteri vardı zamanında. Ama zaten bu olabilir.
<laughs> Gül Yabani diye bir gösterim var.
<laughs> Oha.
Ya şey var.
<laughs>
A
Oha.
Ay, bu kadar kafadan
Ya
Kanka bu
Oo, helal.
kanka
kadar bal
sallanmaz ya. Bu kadar, bu kadar,
oha.
olamaz ya, yemin ederim.
bu kadar kafadan sallanmaz.
Kanka bence diğeri film bu arada gösteri diyor çünkü bak.
Bu adam hayatı boyunca
Film olabilir. Film de olabilir.
Ben dokunmadım.
Oha kanka ya.
Yeah boy.
Bilgini Allah rızası için bekle ağzını kırayım.
Yeah boy.
Hiçbir şey dokunmadım. Ben hiçbir şeye dokunmadım.
Helal be. Helal olsun size.
<chuckles>
adamlar
Ben hiçbir şeye dokunmadım ve
Oğlum söyleyeyim
kafadan adamlar kafadan
full hepsini
çünkü başka konuştum
adamlar
Cytex seçiyor.
ama.
kafadan sallıyor ya.
Hayır oğlum dedi ki gös zaten opera olabilir. Gulyabani ne? Gösterisi olmadı mı? Oldu. Film, gösteri.
Olmadı kanka.
Hani operalarda oluyor, filmlerde oluyor.
Oğlum opera opera oluyor da Gulyabani gösterisi hiç olmadı kanka.
Gulyabani diye bir film var. Filmi var. Zaten film gösteri neredeyse aynı şeye benziyor.
Wamide
Hay anasını satayım. Aman.
Easy come. <laughs>
Kanka ya.
Çay, çay.
Senin ben böyle şey. Kanka yani çayın, ya- çayın yanında ne gider diye soruyor kanka bence bu gider yani.
<laughs> Yok bence sandık gider.
Hı hı. Aynen.
Kavurma da gidebilir.
Ya sus kanka harbiden yani. Ben bu dedim ben de. Tamam güzel.
Vamide,
Tyler biraz ikişe ikişe gelsin. <laughs>
vamide,
Kanka çok zor kelimeler ya.
Hadi üç şey kaldı.
Yok imkanı yok.
Yere dalga bir gölge.
İki kelimeli bir şey ver bari. Orman tamam.
Ne?
Amazon Amazon.
Kanka oha ya. Oha ya. Oha.
Aa, çamaşır.
Çamaşır. Çamaşır.
Orman yıkama çamaşır evet.
Çamaşır. Tamam diğerini sen seç. Ben dokunmuyorum. Ben
Helal
Kanka.
dokunmuyorum.
be.
Eğer, eğer dört tane
Kanka.
Helal be.
Kanka kalsın tahmini bitir.
eğer,
Bir kelime kaldı. Gö gö- gölge ne alaka? E, Kü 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 da, ya konuşmayı unuttum. Küviti.
Efendim.
Ha, sonraki kelimeyi lütfen bildir.
Okey.
Hayır güzel bir şey söyle. Yap.
Ya kanka max iki iki bildirim.
Konuşmayı unuttum.
Üç olsun be.
Çok zor be.
Oha.
Ya
Oha.
Sen de yani oha ama Tolga.
kanka üç bildiririm ama biler misin?
Hayır.
Sana e, sor- şeyle göre
<laughs>
bakacağız buna. Ama sen bir sussan ya. Harbiden susmazsan harbi yönünden bir susturacağım bir daha da açmayacağım kanka. Ölene kadar.
Yok.
Kanka ne dedim ben şimdi ya?
Bence kavurma.
Kanka.
He.
Ev, hazine.
Tamam biri bu. Tamam biri bu.
Tamam.
Aa,
Tamam bir tane de salla ya. Diğerini. Bulamadın. He, önce bul onları üçünü, ondan sonra salla bir tanesini.
tamam. Evet hazırım. <clears throat> Şimdi
Çok rahat bir değil ya.
bu da olabilir. Kanka bir de şu biraz daha yok. Bu olmaz mı? Hazine hangisi daha yakındır? Şu olabilir. Mantıklı geldi.
Evden de iki tane olabilir. Biraz düşün, geniş düşün.
<laughs>
<laughs>
Kanka aa dur lan şu da var. Aa bunun şeyi ayrı olur. Aa dur lan şu var anasını satayım. Bir dakika. Aa ben şu an dört tane şey yaptım. O zaman şunu sil.
Net bitti kanka.
Ha tamam bunu siliyorum. Bekle bekle. Bekle. Ne yaptım bekle.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bilemez kanka bak, ipucu versem bile bilmesi çok zor.
He. Kanka bak ya şu ya şu ya şu ya
Veremezsin.
Aa, bambaşka yerlere gittim.
ya, ya da bu.
<laughs> Oha, benim istediğimle alakalı yok.
<clears throat>
Tamam şef konuşma sen de fazla lan.
Ee, ben o zaman ben o zaman ben, ben, ben sallıyorum buralara.
Ya oğlum üç tanesini bilse bir tanesini her türlü bildi zaten Kübiti ya. Oğlum Kübiti çok iyi oynuyor ya.
Ben sallıyorum.
Hadi ya oğlum, beklemekten sıkıldım ya. Ha Allah şükür.
Kanka ilk sandığa niye basmıyorsun? Lazer ne alaka evle ya? Evle ay, iki tane var zaten ya.
Ha neydi neydi üçüncüsü neydi üçüncüsü neydi neydi?
Yansıma gölge.
Kanka garaj,
Yeah!
O zaman
ayakkabı, sandık. Üçü.
Garaj ayakkabı var.
Kazandık be.
Oğlum ay- ajanda varmış.
Ajan var da kanka, ajanla alakası yoktu ki benim kelimemin. Ev hazine üç demişim kanka. Hazineyi sandık zaten o net. Ayakkabı evde olur, garaj da evde olur.
Kanka ev, evli, evli, ev.
Ama faturaya düşme anlarım da.
Kanka evde ayakkabı ne alaka?
Yani faturaya düşme anlarım da kese ne alaka, savaş ne alaka?
Garaj, garaj evde ne alaka? Kanka kese hazine. Yani hazinelerle keseyle altınlar çıkıyor.
Tamam da hazineyi zaten sandık olarak buldun sen ya. Şimdi kim sizden oluyor? <laughs> Ee, Tolga bizden olsun.
Biz de Mexa.
Max ol.
Mexa şimdi sen ol. Bırak.
Max ol.
Tamam ben.
Ha olmuş.
Oldu.
Kanka Tolga ikinci kez oluyor.
Tamam biz ikimiz olduğumuz için oluyor kanka.
Çünkü biz iki kişiyiz.
Aha kanka.
O mıydı?
Eee TYLAX bence bundan iki tane çok rahat bilirsin. Rahat yani.
Ya.
Aa.
Ne?
Senin ağzına sıçayım ya.
Lan hayır.
Kanka bu arada haklıyım. Yemin ediyorum haklıyım.
<chuckles>
Futbol arkadaşlar top toptan başka ne olabilir futbolla ilgili ya?
Kanka. Kanka iki tane kelime var.
Tamam.
İki tane kelime var. Adana kadar düşünsen.
Kanka ama çok bariz kanka, çok barizdi top oldu.
Niye seçiyorsun ki? Daha bariz olanlar var mı? Ondan daha bariz olanlar var.
Abi biz de mi seçebiliyoruz?
Yok top en bariz ya. Futbol deyince arkadaşlar aklınıza ne gelir mesela? Söyleyebilir misiniz? Direkt burada ilk aklınıza ne gelir? Top gelir ağzına kırayım.
Bilmem.
Daha ne gelecek toptan başka ya? Futbol toptur ya.
Benzin.
Şu an anladım iki tanesini de.
Set petrol.
Hatta üç tane var lan. Onunla ilgili de hangisini dedi? Yine bak.
Tamam ben tamam ben tamam ben tamam ben yine veriyorum kanka.
Tamam bitti.
Hadi bak, bu sefer bil.
Ee, başka bir şey ver. Başka bir şey var. Futboldan ikiyi biliyorum. Dört tane kelime iste. Tamam mı? Dört kelime yaz. İki tanesi altı olarak aklıma kalsın. İki tanesi farklı.
Okey kanka.
Ben bileceğim o futbolu.
Aa, şöyle. İki tane kelime veriyorum kanka.
Hı hı.
Tamam mı? İki tane kelime yani vereceğim. Üç tane de şey vereceğim.
He yanına tamam okey.
Al.
Ev, futbol. Ev futbolda da evden iki kelime var herhalde. Futbol ayrı. Tamam. E, futbol bunlar olarak düşünüyorum. Kartı düşünmez diye düşünüyorum. Evi de bulalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka. Tamam.
Sonraki tur sallayacağım.
Evet.
Ev. E, masa olabilir evde.
Üç tane sallayacağım.
Anahtar olabilir.
Sallama oğlum, niye sallıyorsun?
Duvar olabilir.
Sallayacağım. Üç tane sallayacağım.
Evle ilgili. Bunlar olabilir.
Adam, ben, bence adam akıllı yani en bildiklerini seç kanka bence.
Fol.
Üç.
Kale. Senin futbolun var ya.
Kanka bak futbolun yanındaki neyse.
Tamam altı altı kaçımız oldu? Altı üçümüz daha var. <laughs>
Kanka, bak sol üstteki
<laughs>
Sallayacağım.
masayı değil mi?
Sonra iki daha birde de direkt beş netimiz var zaten bizim.
Masayı.
<chuckles>
Kanka niye masayı bildirmedin? Niye masayı şey yapmadın?
Kanka aklımda önceki elden kalanları ilk oynadım.
Hadi Mexa.
O kadar faulle şey oynadım.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kale.
Hangisini yapabilirim? Hangisini yapabilirim?
Ya kale değilse futbolda gerçekten kart mı yani?
Yani.
İki tane veriyorum.
Tamam.
Tamam.
Ya biz beş bileceğiz zaten, üçe düşeceğiz <laughs> büyük ihtimal.
Başkent Tokyo. Başkent olarak Tokyo var.
Tamam bu var.
İki ben sağlayabilir miyim?
Tokyo var. Ee, toplum.
Üç tane sağlayabilir miyim Qwit'i?
Oha!
Oğlum, oha. Kaynak, benzin, şişe, far.
Bismillah.
Ya kanka böyle bir
Sosyete.
Aha.
O helal.
sallama yöntemi mi var ya? <laughs>
Kanka dediklerimin
Aa,
Anahtar.
iki tanesini buldular zaten.
Toplum. Duvar, solucan, boy.
Bismillah.
Oo bizim kelimemiz çıktı.
Ya!
Sonra iki kelime, e, beş kelime yaz, tamam mı?
Ya.
Aferin.
İkilik kelime var, beş yaz ama.
Ha.
Kanka beş tane
Kardeşim
Kaçlık verdin söyle.
kelime vermek ne?
şimdi şöyle bir şey var.
Birlik mi veriyorsun, ikilik mi veriyorsun söyle.
Tylex.
Gel beş.
Hayır, beş kelime vermek ne?
Ne?
Beş kelime ne?
Kanka şöyle bir şey var. Bizim üç altımız var zaten. Şu an. Evden iki tane var.
Niye?
Evden iki tane var. Futboldan bir tane var. Şu an.
Olabilir.
Ee, beş kelime yazsın. İki tane kelimeye kendisi versin.
Kanka Tylex şimdi şöyle benim yazdıklarımın iki tanesini bildiler zaten. Adamlar sallamadı ki.
Lan sallamanın sana alakası var.
Kanka bak kanka kanka bak kanka
Sallasın da bir şey demiyorum ki zaten. Bizim kelimemiz
Hayır sen oha
kanka kanka
var önceden.
diyorsun ya. Sen oha diyorsun ya diyorum.
Önceden kelimemiz var. Önceden kelimemiz var.
kanka ha, beş hak veriyorum beş hak veriyorum kanka beş hak veriyorum.
Beş hak var zaten.
Oha! Yuh!
Verdim kanka.
Uzay, futbol, e, o kanka dört kelime kullanmışım. Altı diye vereceksin kanka bunu. Anladın mı? Yani uzayla insanı kullandın değil mi sen sadece?
Ya öf.
Uzayla insanı kullandı, evet. Futbol evi saymayın arkadaşlar. Onlar zaten önceki kelimeleri yazıyor. Şimdi fut, e, evden masa artık yeter.
Tamam.
Ee, evden duvar vardır. Senin yapacağın iş var ya. Senin yapacağın iş var ya. Senin oynayacağın oyun var ya.
Kanka adam akıllı niye düşünmüyor? <coughs>
İki kere sallayacağım, iki kere sallama hakkım var.
Kanka ya kanka bu kadar kötü verilmez ya. Bütün abi kelime de biz bildik ya.
Kanka ama niye ev olarak düşünüyor?
<laughs>
Uzay olarak niye bakmadın? Niye uzay olarak bakmadın ki? Sadece olarak bakmışsın oğlum sen.
Ya oğlum önceki kelimede ön- bileyim de sonraki de sonra bakayım diye bakıyorum. <laughs> Sen
Hayır uzay var, insan var yani bir sürü şey var.
Ha tek kelime ver. Bak dört kelimeden önceki bir yazma. Zaten onun hepsi aklımda benim. <laughs> Ya. Of.
Ha, tamam o zaman ben, ben, bir, ben bir tane şey kaldım.
Uzay.
Bir, bu dediğimin bir ne alaka?
Kanka
Ha bir dakika tamam.
Uzaydan kaç kelime verdi ki bu? İki kelime mi verdi sana uzaydan? Erkek sahne.
erkek
Bitirdiler ki adamlar ya. Sen şu an kaç kelime verdin?
erkek olarak erkeklerin neyi uzun?
Kanka sen, kanka sen yanlış ama.
Erkeklerin boyu uzun.
Kanka senin suçun ya.
Hayır oğlum ben onun anlamlısını söyledim.
Ha. Ondan sonra
Bak Tyler'ın kafadan
Benim yemeğe gideceğim.
sahne.
sallar.
Set var.
Ben yemeğe gideceğim. Hadi hızlı hızlı ben yemeğe gideceğim. Hadi hadi.
Ee, hadi Allah'a emanet.
Hadi salla salla. Yes!
Ne?
Kanka, kanka erkek sahneyle şişe ne alaka yani o kadar kafadan salladım ki.
Kanka.
Kanka.
Hayır şişeyi, kanka şişeyi salladım.
Alo. Alo salladı salladı.
Erkek dur. Dur dur ben şişeyi dur ben beni dinlesene.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bak boy erkeklerin ne uzun? Genelde boyu uzun.
Bir dakika.
Sahne set.
E
Şişeyi zaten salladım.
Sen futboldan kanka ne anlatmak istedin? Topta bak ilk başta topu bileyim.
kanka bak ha- hakemler futbolda hakemlerde
Bak.
Beyler, ben
kart var kanka tamam mı?
Tamam.
yemeğe gidiyorum. Ben yemeğe
Kart
Tamam e, onu geçtim bak.
gidiyorum. Ben
Tamam.
Onların hepsini geçiyorum bak.
yemeğe gidiyorum. Ben
Kart
Şu
yemeğe gidiyorum. Ben
bak
an geçiyorum.
yemeğe
küme var küme var futbolda kanka küme olayı da var.
Bak. Bekle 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 bekle. Şimdi ilk futbol dediğinde insan ilk aklına top gelir.
Hı. Tamam topu boş ver kanka bak burada faul var.
Eee sen niye önceki kelimelere bakmıyorsun?
Kart var.
Diğer kelimelerin hiçbirine bakmamışsın ki sen adamın kelimelerine.
Ya ben bütün kelimelere baktığım zaman topla, topa o yüzden şey yapmadım. İnşallah ona basmazsın diye hatta içimden düşündüm de bastın ama.
Tamam da foul ondan sonra foulle kale gelir insana.
Kanka ama kart vardı yani burada. En uzun olarak.
Tamam da foul daha öne çıkar.
Ama
Kale daha öne çıkar. Onu da geçtim, sen evden ne anlatmak istedin tam olarak?
yani futbolda hakem futbolda kanka masa bir tamam mı? Masa birdi.
Evet.
Anahtar.
Yok, anahtar yok gibisi.
Bir de bak ben sana bak uzay, ben sana uzayla ilgili de yazdım.
Ne oldu Tolga bilmiyor musun oyunu?
Bak, ne oyunu bilmiyorum kanka.
Kanka.
Adam yazamıyorsa ben ne yapayım kanka yani.
Kanka sen ev diyorsun, iki diyorsun, evden iki tane verdi. Bir tanesi masa.
Kanka konu geçtim. İnsanla uzay yazmışım. Satürn'ü nasıl bilemezsin? Omurgayı nasıl bilemezsin?
Lan uzaya bakmadım, bakmadım. Önceki kelimeleri önce bileyim, sonradan sonrakilere bakayım dedim.
Baksana niye bakmıyorsun? Bak bak niye?
Ya oğlum önceki kelimeyi bileyim ki uzay, uzaya sonra bilirim dedim zaten.
<laughs> Zaten kahverengi kolay olduğu için onunla ilgili ipucu vermek istemedim.
Ya sen sen evden ne anlatmak istedin masa dışında? Ben bunu merak ediyorum mesela.
Masa dışında bir şey yoktu ki.
Eee sen niye ona iki kelime verdin?
Niye gidiyorsun?
Oğlum zaten masayla ilgili bir tane ipucu şey yaptım zaten. O beş tane diğer şey için.
Beş tane verdin, ikisi masada, pardon ikisi evden de bir, e, bir tane e, bir tane iki tane de pardon iki evden vardı.
Oğlum bir tane evden vardı.
Ha bir tane evden varmış. Neyse.
Bir tane evden vardı.
Çıkalım yeter bu kadar.
Diğerlerinde diğer şeyde içinde işte.
Okey. Ne oynayalım şimdi?
Çıkıyoruz.
Kanka hadi abi.